Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, bugün Üsküdar'da neredeyiz?
Nakkaştepe'deyiz, Millet Bahçesi'nde.
Evet, akşam saatlerini seçtik çünkü hava çok sıcaktı gündüz. Şöyle sevdiceğimle birlikte akşam gezintisi yapmaya çıktık. Şimdi ilk defa geldik buraya. Şöyle geze geze gideceğiz. Sevdiceğimi de bir göstereyim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İlk defa geliyoruz buraya. Bayağı da yol kat ettik bugün.
Evet ya, biraz zor geldik aslında.
Çetrefilli bir yol. Emirgan'dan nasıl ulaşım sağladık anlatır mısın?
Emirgan'dan Beşiktaş'a geçtik. Beşiktaş'tan vapurla Üsküdar'a. Üsküdar'dan ne yaptık?
Metro, Bağlarbaşı'na.
Metroya bindik. Ee, Bağlarbaşı'nda indik. Oradan tekrar bir toplu taşımaya bindik. Burada indik. Nakkaştepe'nin önünde.
Ve şimdi de şöyle bir etrafı
Geziyoruz bakalım.
gezelim. Bakalım neler var neler yok. Bir akşam gezintisi yapalım.
Evet.
Etrafı bir gösterelim, keşfedelim.
Gösterelim.
Aa, burada şey var.
Zipline var.
Zipline var bu arada arkadaşlar. Onu da bir gösterelim istersen.
Aynen.
<laughs> Ama onda kimse yoktu sanki.
O şu an boş.
Deneme turu yapıyorlar galiba.
İlk turu ben yapabilirim istiyorsan.
Tabii ki hayır. Arkadaşlar burada zipline yapılan bir alan var şurada şöyle. Ee, meraklıları varsa gelip deneyebilir. Yükseklik korkusu olmayan arkadaşlar. O zaman biz yavaş yavaş bence bir aşağılara doğru mu inelim? Ne yapalım?
Evet, biraz yürüyelim. Etrafa bir bakalım.
Gezelim, bir bakınalım. Burası şöyle, şöyle bir döndürelim.
Evet.
Ufak ufak etrafı. Şöyle. Şimdi aşağılara doğru bir gidelim bakalım. Ne var ne yok. Bir keşfedelim. Hadi gel.
Ee, şurada da şöyle çardaklar var. Çardak gibi yerler var. Sanırım masa sandalye getirip oturabilirsiniz oralara. Öyle düşünüyorum ben. Değil mi? O şekilde muhtemelen.
Olabilir, evet.
Ee, şimdi bilmediğimiz bir güzergahtayız ama şöyle bir gidelim. Etrafı bir keşfedelim, görelim. Işıklar da yanıyor zaten. Güzel kareler çekeceğimize inanıyorum sevdiceğimle birlikte. Şu alt kısımları da göster istersen. Çok güzel yerler var. Oturulabilir, piknik yapılabilir. Burası sabah sekizde açılıyor arkadaşlar. Akşam on bir buçuğa kadar açık. Sabah sekiz, akşam on bir buçuk. Ee, yaya girişi ücretsiz. Ee, motosikletle girerseniz tüm gün boyunca on T L. Otomobille girerseniz de gün boyu otopark yirmi T L şeklinde. Ee, şöyle bir krokisi var arkadaşlar. Biz şu an şu noktadayız. Zipline başlangıç noktasından başladık. Ee, bu şekilde geleceğiz. Şöyle. Bizim hedefimiz şu an göletler. Göletlerin olduğu yere gitmek istiyoruz. Daha farklı yerler de var sanırım. Ee, onları da gördükçe, gezdikçe sizlere göstereceğiz. Şu kısmı da gösterelim. Takipçilerimiz görsünler. Ve bir çeşme.
Evet.
Kaçınılmazsa.
Bir elimizi yüzümüzü yıkarız ya.
Sen seversin çeşmeleri.
Evet, seviyoruz ya.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz şimdi? <laughs>
Aşağıya doğru bir gidelim bakalım. Manzarayı da çekeyim hem. Şöyle bir etrafı da çekeyim.
Tamam. Gidelim.
Hem de yürümüş olalım. Bakalım. Ben burayı çok merak ediyorum. İlk defa geldik bugün. Ee, gündüz sıcağında gelmek istemedik. Hava gerçekten çok sıcak. Burası da bayağı rampa arkadaşlar bu arada. Yani bayağı bayağı dik bir yolda ilerliyoruz şu anda.
Bu arada bu kısmı da bir göster istersen. Çok güzel masalar falan var.
Böyle. Aileler var.
Tam piknik alanı, çok güzel.
Emirgan Korusu'ndan sonra beğendiğimiz en güzel yer bence.
Evet, kesinlikle.
Ve manzara arkadaşlar. Şu an şu köprünün
Biraz aşağıdan daha güzel çıkar bence.
manzarası çok güzel. Hem yürüyelim hem manzarayı sizlere izletelim.
Ee, şimdi biz yürüyüş parkuruna geldik. Yürüyüş parkurundayız. Şöyle size beraber ilerleyelim. Hem de sizlere bu yolu da göstermiş olalım.
Aşağıda da göletler var. Oraya da yaklaştık.
Evet, şöyle kameramızı da döndürelim. Göletlere de yaklaştık. Sesi duyuyoruz zaten. Ee, piknik sepetini alan Nakkaştepe Millet Bahçesi'ne gelmiş bugün. Biz bugün, ben de çok beğendim.
Ama çok güzel. Ben çok beğendim ya.
Biz bugün piknik sepeti almadık. Böyle spontane gelişti, bir anda karar verdik. Bugün burayı bir keşfedelim.
Yalnız göletlerin orası çok güzele benziyor.
Şöyle
Hemen gitmemiz lazım.
aşağı var. Bence de hadi gidelim. Ee, buraya herkes gündüz geliyor. Biz akşam gelmeyi tercih ettik.
Evet.
Ve şimdi şu merak ettiğimiz yere doğru bir gidelim. Seni şöyle bir alayım.
Evet, beni böyle bir al.
Önden öne. Fotoğrafını da alabilirim. Manzaraya karşı da alırım yine. Nasıl buldun?
Çok güzel ya. Bayıldım valla.
Gerçi daha yeni başladık.
Evet.
Daha gezmedik.
Ya biz buraya gece, akşam saatinde geldik ya. Keşke gündüz gelseydik ama çok sıcaktı, çıkamadık evden.
Evet evet evet. Çok çok sıcaktı.
Gidelim mi şöyle, bak şuraları da al. Hatta aşağıda inilebiliyor.
Gidelim. Manzaramız şöyle. Akşam manzarası daha güzel bence.
Bence de.
Çok güzel.
Gel geçelim. Evet.
Evet. Manzara, manzara çok güzel.
Sohbetimize başla bakalım.
Bence şöyle manzaraya doğru almalısın. Manzaramız çıkmalı yani. Ee, bu kadar yolu geldik. Bence değdi. Manzarası, havası çok güzel. Ee, kesinlikle sizler de gelip burada pikniğinizi yapabilirsiniz. Temiz hava, bol oksijen. Doğa aşıkları olarak gerçekten biz burayı çok sevdik. Ve biz buraya bir kere de gündüz gelip gündüz çekimi de yapacağız sizlere. Şimdi sevdiceğimle birlikte e, etrafı hızlı bir şekilde keşfetmemiz gerekiyor. Çünkü on bir buçukta burası kapanacak. O yüzden biz sevdiceğimle beraber etrafı bir keşfedelim. O da size şöyle bir etrafı göstersin bence.
O tarafa da bilirsin. Ee, şimdi de buradan alt tarafa doğru ilerliyoruz. Havuzun olduğu yöne doğru gidiyoruz. Ben şurayı bir kere daha görmek istiyorum. Bu manzara gerçekten çok güzel.
Harika.
En sevdiğimiz manzaralardan.
Bence buradan alt tarafa doğru, aşağı tarafa doğru inelim çünkü orası da çok güzel <laughs> benziyor.
Bence de oraya da bir gidelim. Ee, yalnız buralar çok yokuş arkadaşlar. Rahat spor ayakkabılarla falan gelin.
Evet, terlik ve sandalet önermiyoruz.
Aynen, kesinlikle. Arnavut kaldırımı diyorlar bunlara. Bayağı şey yani, tehlikeli.
Öyle
Manzara şu. Şu alanda şöyle. Şöyle bir gezeceğiz şimdi. Bu şekilde. Sevdiceğime vereyim şöyle.
Hatta şuraya doğru bir gidelim, gel.
Güzel. Çok yüksek.
Ne var burada? <laughs>
Çok yüksek.
Evet, az önce çekim yaptığımız köprü. <laughs> Sendeyiz.
Köprüde çekimi gerçekleştirdik. Şimdi alt kısma geldik. Ee, burada bir gölet var ama gölette balık yok sanırım.
Ben de göremedim, evet.
Değil mi? Sadece su.
Harika. <laughs> Ne tarafa gidelim? Şöyle düz mü gidelim?
Gidelim.
Şurada, şu noktada hamur mu açıyorlar, gözleme mi yapıyorlar?
Bakalım.
Ben mi yanlış görüyorum?
Evet evet sanırım gözleme yapıyorlar.
Oraya doğru bir gitsek mi?
Bir gidelim bakalım ne yapıyorlar orada.
<laughs>
Burada bir şeyler alabileceğiniz bir yer var arkadaşlar. Şöyle size fiyatları çekmek istiyorum. Fikriniz olsun diye. Fiyatlar bu şekilde. Ben şöyle bir oturdum. Ee, sevdiceğimize birer çay almaya gitti. Şöyle birer çay içelim. Yorulduk çünkü. Biraz bir kendimize gelelim. Sonra yine şöyle bir etrafa dolaşmaya devam edelim. Burada böyle bir şeyler alabileceğiniz bir yer var arkadaşlar. Şöyle gözleme, köfte ekmek, pilav tarzı şeyler yapılan bir yer. Zaten fiyatları çektim size. Oradan da bakabilirsiniz yine. Geliyor gönlümün efendisi.
Çaylar sizin miydi?
Evet efendim. Teşekkür ederiz.
Buyurunuz.
Oo, çaylarımız da geldi. Çayımızı da içelim bakalım.
Evet.
Bir...
Çay olmadan olmuyor biliyorsun.
Evet evet evet. Bir soluklanalım dedik.
Bu değil, yorulmuşuz ya.
Yorulduk, bayağı yol geldik.
Evet.
O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar gezdik dolaştık. Şimdi akşam saati olduğu için e, çok daha kaliteli görüntüler almak istiyoruz size. O yüzden bu çekimi bu kadar kısa tuttuk. Ama bir dahaki sefere gündüz gelerek size daha güzel, daha farklı çekimler de yapacağız. Birçok izlediğim vlogda hep gündüz çekimleri vardı. Bize belirttiğim gibi hep bir farkındalık yaratmayı istiyoruz sevdiceğimle. Bir akşam çekimi almak istedik. Hem de burayı görüp keşfetmek istedik. Çok da güzel, çok da beğendik. Ee, bugünlük bu kadar gezmiş olalım. Bir dahaki e, çekim yapacağımız zaman gündüz geliriz ve size daha farklı, daha değişik görsellerle güzel bir vlog çekip göstermiş oluruz. Diyelim ve bu güzel çekimimizi, bu güzel vlogumuzu sevdiceğimle birlikte bu çaylarımızla beraber bitirelim. O zaman
Kanalımıza abone olmayı
bildirimleri açmayı, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.
unutmayın. <laughs>
Başka bir vlogda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.